Merhaba, Akademi Hayvan Hastanesi'nin değerli hayvan dostları. Bugün size değişik bir konudan, son derece yeni bir teknolojiden bahsetmek istiyorum daha öncekilerde olduğu gibi. Kök hücre tedavisi. İnsan tıbbında son 10 yılda giderek popülarite kazanan ve çok yaygın şekilde kullanılmaya başlanan kök hücre tedavisi uygulamaları Bursa Akademi Hayvan Hastanesi bünyesinde de uygulama alanı bulmuştur. Kök hücre tedavisinden bahsedecek olursak, özellikle sistemik olarak veya lokal olarak uygulandığında ilgili bölgelerdeki yaralanma, hastalık, dejenerasyon gibi olgularda yapılan bölgedeki hücrelerin yerine hızla ulaşarak çoğalma yeteneğine sahip bu hücrelerin hızla onarım prosesine katılmasını ifade eden bir deyimdir. Özellikle ortopedi, cerrahi, göz hastalıkları, dahili ve viral hastalıklar gibi organ yetmezlikleri gibi durumlarda son derece çabuk iyileşme sağlayan yararlı uygulamalar silsilesidir. Kök hücre dediğimiz hücreler normalde organizmamızda var olan hücrelerdir. Fakat hastalık, dejenerasyon, yaralanma, travma gibi durumlarda, eklem hastalıkları, dejenerasyonlar gibi durumlarda bunların ilgili bölgelere hızla ulaştırılarak daha fazla sayıda çoğalması, yerleşmesi ve uygulandığı bölgedeki dokunun hücrelerine dönüşmesi, böylelikle onarım prosesini hızlandırması arzulanır. Buradaki temel etki sistemik uygulandığında, yani sistemik derken intravenöz damar yoluyla uygulandığında özellikle bağışıklık sistemini güçlendirici immün modülatör etkileri sebebiyle viral hastalıklarda, enfeksiyöz hastalıklarda organizmanın direncini arttırması amaçlanır. Lokal uygulamalar ise ilgili bölgeye bir enjektör vasıtasıyla deri altı veya doku derinliklerine veya eklem içi enjeksiyonlar suretiyle yapılır. Böylelikle demek lokal gerekse de sistemik uygulama mümkündür. Örneğin ileri yaştaki kedi ve köpeklerde gözüken böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği, çoklu organ yetmezliği gibi durumlarda sistemik uygulamalar damar içi yolla uygundur. Bunun yanı sıra özellikle ortopedideki eklem hastalıkları, DJD dediğimiz İngilizcesi Degenerative Joint Disease diye adlandırılan, halk tabiriyle kireçlenme veya daha bilimsel adıyla her türlü osteoartrit eklemlerde lokal intraartiküler enjeksiyonla gerçekleştirilebilir. Şimdi kök hücreler kemik iliği, kordon kanı ve yağ dokudan elde edilir. Laboratuvar koşullarında ve steril, son derece steril koşullarda. Bunun için özel kök hücre bankaları oluşturulur. Bursa'daki Akademi Hayvan Hastanesi'nde de bu anlamda bir kök hücre bankası, Marmara bölgesine hizmet veren bir banka kök hücre ünitesi oluşturulmuştur. Gördüğünüz gibi örneğin elimdeki kök hücrenin bir besiyeri solüsyonu, bunu ilgili arkadaşıma verdiğimde biraz sonra görmüş olduğunuz steril ortam içerisinde enjeksiyona hazır solüsyon haline getirecek bize. Bu normalde -78 derecedeki sıvı azot tanklarında dondurulmuş vaziyette saklanan, canlılığını yitirmemesi için hücrelerdir. Belli şekilde çıkartıldıktan, ortam ısısına doğru ısısı getirildikten sonra besiyerinde sulandırılarak 3 milyon hücre içerecek şekilde minimal bir enjeksiyon solüsyonu hazırlanır. Bu solüsyon taze olarak gerek damar içi yoldan sistemik etki istendiği zaman veya lokal olarak gerçekleştirilir. Kısaca o uygulamayı görelim, hazırlama aşamasını. Kök hücre tedavisinde kullanılan hastalık modellerine bazı örneklemeler yapacak olursak maket üzerinde kısaca açıklamak isterim. Örneğin sistemik hastalıklar dedik, böbrek yetmezlikleri özellikle. Şurada görmüş olduğunuz bir böbrek maketi. Burada ultrason eşliğinde böbreğin kapsülası, dış kapsülası içerisine ultrasonla lokal enjeksiyon şeklinde verilebildiği gibi, ki bu kedilerde özellikle daha rahattır böbrekler çünkü enjeksiyon mesafesine yakındır.
Ultrason eşliğinde direkt böbrek kapsülasına verilebildiği gibi köpeklerde de 5-6 yaştan sonra rastlanan, kedilerde de hakeza böbrek yetmezliklerinde sistemik olarak damar içinden de verilebilir. Sonuçta kan dolaşımı yoluyla kök hücreler hızla hedef organa ulaşarak orada yerleşirler, çoğalırlar, ürerler ve buradaki ölmüş, dejenere olmuş, görev yapmamış, yapamamış, yapamamakta olan hücrelerin yerine yeni orijinal hücreler olarak yerleşirler ve hızla böbrek yetmezliği, karaciğer yetmezliği, çoklu organ yetmezliği gibi durumlarda kullanılırlar. Onun dışında lokal uygulamalardan bahsettik. Ona mesela örnek göz hastalıklarında oldukça yararlıdır. Kedilerde, köpeklerde şu kornea dediğimiz gözün saydam kısmındaki kornea ülserlerinde iyileşmeyen yara şeklidir çünkü bu. Korneanın beslenmesi de kan damarı olmadığından, çok geç olduğundan direkt konjüktiva içerisine subkonjüktival olarak gözümüzün altına minicik insülin enjektörüyle bir lokal anestezi öncesi damla damlatarak lokal uygulamayla enjekte edildiğinde çok hızla burada bir doku iyileşmesini sağlarlar. Aynı şekilde lokal uygulamalar eklem hastalıklarında da yapılabilir. Bakın şu sağlıklı bir normal eklem, kıkırdaklar, kartilago dokusu sağlam ama az önce bahsettiğim DJD'lerde, yani dejeneratif joint disease dediğimiz osteoartritlerde gördüğümüz hasarlı üremelerin olduğu, halk tabiriyle kireçlenmelerin olduğu, ağrının çok şiddetli olduğu, eklem sıvısının neredeyse bittiği, azaldığı durumlarda yine eklem içi enjeksiyon şeklinde verilerek hızlı bir şekilde buradaki tahrip olan kıkırdak hücrelerinin yerine geçerek eklemin tekrar yeniden eklem sıvısı oluşturması, kıkırdak dokunun oluşması, ağrının, yangının giderilmesi konusunda çok hızlı bir iyileşme sağlanmasına yardımcı olur. Hakeza yine iyileşmeyen kırık olgularında ilgili bölgenin kırık hattına enjeksiyon şeklinde yapılabilir. Yalancı iyileşme denen kemik dokusu iyileşmelerinde osteosit üretiminin hızlandırılması, yani kemik hücrelerin yine yara iyileşmesinin hızlandırılması, yanık olguları, bazı deri hastalıkları, dermatitler, gingivitler ağız içerisindeki Kronik yaraların tedavisinde de kullanılabilirler. Yine çok sık duyduğumuz kedilerin viral felin infeksiyöz peritonit, FIP diye adlandırılan, bilinen viral hastalığının kuru formunda kesinlikle faydalı ve endikedir. Yine köpeklerin gençlik hastalığının sinirsel formunda sinirsel semptomların giderilmesinde kullanılabilir. Yine felçlerde, perifer felçlerde, omurilik hasarlarında vesaire operasyon alanına da gerektiğinde uygulanmak suretiyle onarım prosesini hızlandırırlar. Tüm bu olumlu etkileri nedeniyle 2017 senesinden itibaren de giderek yaygın olarak veteriner tıpta da kullanım alanı bulmuştur. Siz değerli Bursalı hayvan dostlarını Bursa Akademi Hayvan Hastanesi'ndeki kök hücre tedavi merkezinde uygulamaya bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.